Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün ilk defa yeni gelen haritayı Karakin'i oynuyorum. Nasıl bir yer, neler var, ne silahları var, nereye inilecek, ne yapılacak hiçbir şey bilmiyorum. Şu an rastgele burada çok ev olduğu için bu tarafa atlayacağım. Şey gibi düşündüm. Hani Erangel'da işte ne bileyim Pochinki veya ne bileyim Georgopol diye buraya doğru atlıyorum. İnişimizi gerçekleştirdik. Hemen şuraya doğru bir iniş yapalım. Bakalım kaç kişi gelecek buraya. İlk defa oynuyorum. Hangi silahları kullanacağım veya yeni bir silah var mı bilmiyorum. Ne oldu lan? Anlayan oldu mu arkadaşlar? Oğlum burada kapı yok ki. Bu biri var. Şunları alayım mı? Çok uzakta biri var. Gel artık. Yavrum pusmadan oynayın ya. Pusmadan oynayın ya. Adam bana ok atmaya çalışmış psikopat.
İlk defa şu an görüyorum. Değişik bir şey arkadaşlar. Hani daha şu an oyun çözmeye çalışıyorum aslında. Mesela burada da şöyle bir şey varmış bu arada. Aldım mı? Aldım. Değişik bomba var. Bombayı fırlatıyorsunuz. Onu da yeni öğrendim. O nasıl bir şey ya? Valla ben şu an hiçbir şey anlamadım bu haritadan. Ne yapalım? Artık AKM'yi bırakayım. Şu silahı kullanacağım. O silah yeni olduğu için. Bu adamda ne varmış ona da bakalım. Tamam. Sağlık malzemelerini aldık bundan. Şunu aldık. Şunu bırakıp kompansatör alalım. Yapışkan bombayı alalım ve artık gidelim. Ki gitme zamanı gelmiş. Alan da geliyor artık. 100 metre var, alana yetişiriz. Tam mermiyi yanlışlıkla yere attık. İlk defa kullanacağım için o silah hangi mermi olduğunu bile bilmiyorum.
Şimdi gel de burada adam bul. İşte burada en güzel arkadaşlar şey gider. Dürbünlü silah gider. Harika çünkü şeyleri var. Bakın kayalar, taşlar. Tabii biz kimseyi bulamayacağız ki. İki tane oyuncu aldık. Bari bir tane bot çıkar karşımıza. Şurada drop var. Hemen drop'a doğru gidelim bari. Şuralar ne oluyor? Bir şey yok. Boş. Yalnız bomba işini çok sevdim arkadaşlar. Bomba harika. Yapışkan bomba. Alanı yine o tarafa verdi. Lütfen şöyle karşımıza bir 8 tane daha. Ha. Nasıl ölmüyor oğlum? Mermi gelmiyor mu sana ya? Adam sonra diyor kör oldum diyor. Mermi nasıl gelmiyor sana? Ama işte arkadaşlar bunlar hep acemilik. Yani bayağıdır oynamıyoruz. Paslanıyoruz. Biri geliyor lan. Şurada biri var.
Bunu da aldık. Sanki şuralarda bir yerde drop vardı ama artık onu bulamıyorum. Evet, bu tarafta çatışma var. İşte tam dürbünün silahlık yer arkadaşlar burası. Bu arada drop nereye attı? Şu tarafa attı. Şu an burada dürbün olsa çok güzel şeyler olabilirdi. Hemen gidelim. Adam bulmam lazım benim. Sağ tarafta bayağı bir çatışma var ama. Aceleyle oynuyorum çünkü beklersem az adam vuracağım. Çok adam vurmam için hızlı hareket ediyor olmam lazım. Nerede bu millet? Tamam hadi bir kişi orada var. Drop'un düştüğü yere bakar mısınız bu arada? Adam var burada. Oo, burada sıkıntı var. Şimdi arkada keskin nişancı sıkıyor. Oha oha oha, ne kadar mermi yiyip de ölmedi, ben onu anlamıyorum. Oha. Şurada da biri var, saklandı. Tutarım lan belki.
Bunlar büyük ihtimal pustu. Ya çık işte, adam kalmadı zaten ya. Uzaktan bir tane yem geliyor arkadaşlar. Şuradaki pusanı da vursaydım harika olacaktı. İktikar King diye birisi var orada. Milleti vurup vurup duruyor vallahi sıkarla. Ya hayır, burada adam var. Şimdi bu tarafa döneceğim. Buradan beni vuracak diye korkuyorum. Bu arada onu gördüm. Şurada. Buradan oraya vurabilir miyim? Çok zor. Şurada bir pusucu var. Burada adam var mı? Burada yok büyük ihtimal. Tepeden de gelirse diye de korkuyorum bir yandan. Of, alanı aşağıya verdi. Şimdi mecbur çıkacaksın. Hatta ben şu tarafa gideyim. Hasan vurdu vallahi onu. Ulan pusucu çık artık, çık.
3 kaldık. Ne yapacağız böyle? Leş de alamadık. Yani birini vursam 8, 2 vursam 9 leş. İlk defa oynadım ama arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum şu an. Çatı var mı acaba bunda? Bakalım. Bu ne ya? Adam aramakla geçti bütün dakikalarım. Kaldık böyle. Gördüm. O da beni gördü. Bakar mısınız arkadaşlar nasıl bakıyor bana pusucu? Çık dışarı. Nasıl bakıyorsun bana öyle güzel güzel? Şimdi dürbünlüsü vardır. Çıkaracağım kafamı. Kafayı atacak şimdi. Tek atar bana kesin bu.
Adam nasıl bir şeyci çıktı, şuna bakın arkadaşlar. Artık çıkacağım çünkü alan geldi. Lan çok heyecanlı oldu ya. Şöyle taktik yapalım. Salağa bakın arkadaşlar. Bu arada o oraya geçti bu sefer. Ne yapıyor lan bu? Lan bu muydu? Bir saat beklettin bizi ya. Pusucu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Like ve yorum atmayı unutmayınız. İlk defa Karakin'de oynadım. Hani tecrübesizim bu konuda. 8 leş aldım ama umarım beğenirsiniz. Bir sonraki winlerde 10, 15, 20 olmak üzere. Görüşmek üzere. İyi seyirler.